Ergenekon'da yurt kurar Bozkurt ordusu. Gök tanrının ordusudur, karadır gözü. Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü. Gök tanrının ordusudur, karadır gözü. Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü. Vatan bayrak uğruna namustur sözü. Türk ırkının kalesidir Bozkurt ordusu. Vatan bayrak uğruna namustur sözü. Türk ırkının kalesidir Bozkurt ordusu. Çatar hilal kaşlarını tunç yürekliler. Vatan bayrak.
Sosyal medya uçan pazarcıyı konuşuyor. Fırtınada savrulan pazar çadırının halatına yapışan adam kendini bir anda havada buldu. Üç arkadaşı iplere yapıştı ama o kadar uçmuştu ki onu yere indirmeyi başaramadılar.
O üç kişi de tutamadı zaten. Pazarcı rüzgarın etkisiyle işte böyle havalandı.